Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçek hayattaki halimi yapacağız P K X D'de. En benzeyen kıyafetlerimi giymeye çalışacağım. O zaman başlayabiliriz. İlk öncelikle kıyafetlerimi çıkardım, bir kostümümü giyiyorum. Sonra saçımdan, yani arkadaşlar en güzel yüz bu olduğu için bunu takmak istiyorum ve başka yüz takamam. Çünkü en çok benzeyen bu. Yani insana benzeyen yüzlerden biri bu. O yüzden o anlamda dedim. Ee, şimdi saçımı seçiyoruz. Buna benziyor şu an. Şimdi kıyafetlerdeyiz. Şimdi bunun tamamen pembe ve üstünde böyle not gibi şeyler yazan bir şey olması gerekiyordu ama ben şekli aynı olduğu için bunu seçmek istiyorum. Bakalım şuraya. Arkadaşlar şimdi böyle şekli şuna benziyor. Ama bundan başka yok yani, en çok benzeyen bu. O yüzden bunu seçmek istiyorum. Ama bu sefer de kıyafet şey oldu. Belki pembe bir şey bulurum, onu giyerim. Dedikten sonra bulmam peki. Evet arkadaşlar böyle. Bir de biraz uzun olması gerekiyordu ama. Şapka takmıyorum. Kulaklık da takmıyorum. Eldiven de takmıyorum. Terlik giyiyorum. Hem de bu şekil. Başka bir şey değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi benim gerçekteki halim böyle. Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.